Hani hatırlarsanız abdestte demiştik ki eğer yüzdeki kıllar seyrekse suyun muhakkak deriye temas ettirilmesi lazım. Şimdi teyemmümde işte sık sakal, seyrek sakal ayrımı yoktur. Çünkü toprağı yüzün her yerine veya kolların her yerine elimizi süreceğiz. O tamam. Yalnız her yerine özellikle girdirmek için bir çaba içerisine girmek şart değildir. Kişi elini toprağa sürdükten sonra ilgili yere temas ettirirse mesele bitmiştir. وَلَا يَجِبُ اِيسَالُهُ اَيْ اِيسَالُ التُّرَابِ batine şa'rin hafifin, hafif olan, seyrek olan sakalın iç kısımlarına temas ettirmesi şart değildir. Ve yuhaffifu et-turabe, toprağı alınca hafif, seyrek alacak. Yani kendini zaten toprağın kendisi bir temizleyici alet olmadığından dolayı böyle yoğun bir şekilde kendini toprağa sürmeyecek. Ne yapacak? Bunun için iki şey yapar. Elini yere vurduktan sonra ya birbirine vurup işte o toprak kalıntılarını elinden düşürecek veya kişi üfleyecek. Üfleyerek koluna eline fazla toprak gelmişse onu bu şekilde hafifletecek.